Bugün sadece karalayacağız. Bunlar daha çok karalama defterlerim. Zaten diğer videolarımda da bahsetmiştim. Resme ilk başladığım zamanlar hep şöyleydi hani. Çok sıkıcı. Her gün işte masa başına oturup bununla mı uğraşacağım? Ama gerçekten kendim kafadan bir şeyler yapmak, yapmaya başladığım zaman ve hayal gücümü kağıda yansıtabildiğim zaman doğru dürüst, aslında ne kadar rahatlatıcı bir şey olduğunu fark ettim. Çünkü hiç hayal gücümün bu kadar geniş olduğunu bilmiyordum. Çizgi roman falan yapmayı daha çok seviyorum. Gerçekçi resimler yaparım, doğa falan ama bunlar çok bazen sıkıyorlar beni. Devam ediyorum. Buraya elini çizemedim iki saattir. Her zamanki gibi. Asla şaşmıyorum yapamadığım şeylerden. Yine de şuraya bir el çizmek için uğraşacağım. Kumaş gölgelendirmesini her zaman çok sıkıcı buldum. O yüzden şu anda rastgele çizgiler atıyorum. Eğer şansım yaver giderse gerçekten tutar ve güzel <laughs> görünür. Yani belli şeyler var evet. Mesela şurada bacağı var. Onun kumaş izini yapacağım. Şurada işte göğüs var, karını var falan. Ama onun harici de rastgele yani. <laughs> Bu arada bunu başta sarmaşık gibi düşünmüştüm ama şu an aklıma hani şöyle bir fikir geldi. Bu bir ahtapot kolu olsa biraz garip oldu ama ahtapot kolu olsa burada bir kız var. Ahtapot kolunu tutuyor ve şu sayfada şöyle bir ahtapot çizsem, bu resmin devamı olsa bence çok güzel bir şey olur. Bunu yapacağım. Burada biraz daha düşündüğümden daha uzun bir süre duracağız. Burada ahtapot nasıl bir şeydi unuttum. Aa, ya da bir şey diyeceğim, bu deniz anası mı olsa? Bunu deniz anası yapmaya karar verdim. Burada deniz anası nasıl bir şeydi onu da unuttum. Sanırsam şöyle şeyleri var. Yalnız bu buraya sığmayacak gibi. Biraz mantara benzedi. Neden mantara benzedi?
Şimdi böyle. Ama buna daha yarın devam edeceğim. Yani şu sayfaya daha ne kadar bir şey eklerim bilmiyorum ama şu ablanın suratına bir şeyler ekleyebilirim ve e, bilmiyorum, arka plana biraz bir şeyler ekleyebilirim. Ya da böyle de kalabilir bu arada bu resim çünkü. Yani bilmiyorum çünkü zaten bunun adı bir karalama. Bir daha genel olarak karaladığım sayfalara geri dönmüyorum. Böyle bir huyum var. Buraya ama detay girmek istiyorum gerçekten çünkü bayağıdır e, deniz anası çizmiyordum. Bu zaten deniz anasına benzemedi. Bu çok saçma bir şey oldu. Bunu düzeltmek istiyorum. Yarın bakacağım.